Merhaba arkadaşlar. 9. sınıflar için çok önemli bir konu başlangıç ünitemizin takvim bilgisi dersiyle beraberiz. Hemen başlayalım. Evet, takvim ne işe yarar? Takvim zamanı belirlememize, şu an hangi tarihte olduğumuzu bilmek tabii en başta bu ve geçmişte hangi olayın ne tarihte hangi zamanda olduğu, üzerinde ne kadar zaman geçtiğini bilmemize yarar. Zaten bunları anlatmaya gerek yok. Takvim olmasa bugün kaç yaşında olduğumuzu da bilemeyiz. Okulların ne zaman başladığını da bilemeyiz. Hiçbir şeyin zamanını bilemeyiz arkadaşlar. Takvim hayatımızın en önemli bir yeridir. Şimdi takvimleri inceleyeceğiz. Evet, düzenleniş esasına göre güneş yılı takvimi arkadaşlar birincisi. Dünyanın güneş etrafında bir tur dönmesiyle 365 gün 6 saatlik dönem. Şu an kullandığımız miladi takvim, güneş yılı esası takvim. Tabii başka takvimler de var. Onları konuşacağız. Demek ki dünya güneşin etrafında bir kez dönünce bir yıl oluşuyormuş. Dünya kendi etrafında bir kez dönünce de biliyorsunuz bir gün oluşuyor. Bu güneş yılı esası takvim. Evet, güneş yılı esası takvim. Geçiyoruz. İkincisi ay yılı esaslı takvim. Bu ne demek? Ayın dünya etrafında 12 kez dönmesiyle oluşan bir yıllık dönem. Bu 354 gün sürüyor arkadaşlar. Bir yıl 354 günde tamamlanıyor. Demek ki ay dünyanın etrafında bir kez dönünce bir ay, iki kez dönünce iki ay, 12 kez dönünce toplam bir yıl oluşuyor. Biliyorsunuz ay yılı ile güneş yılı arasında 11 günlük bir şey var. 33 yılda bir gün. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Bir yıl ileri gider. Evet. Burada yazıyor zaten. Geçelim hemen. Evet. Toplam 5 tane takvim var arkadaşlar. Bunlardan 4 tanesi güneş yılı esaslı takvim. Yani dünyanın güneş etrafında bir tur dönmesiyle oluşan takvim. Bir diğeri de ayın dünya etrafında 12 kez dönmesiyle. Bakın ay güneş etrafında dönmüyor. Ay dünyanın etrafında dönüyor. Şimdi bu takvimler neler? Türklerin ilk kullandığı takvim 12 hayvanlı takvim. 12 tane hayvan adı arkadaşlar. Ama ay değil bakın. 12 yılda bir takvim yılı tamamlanıyor. Bir yıla bir hayvan adı. Sıçan adı, domuz adı, ejderha adı, ayı, Yılan ayı gibi 12 tane hayvandan oluşan bir takvim arkadaşlar. Bu birazdan bakacağız ayrıntısına. Hicri takvim biliyorsunuz Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretiyle 622 yılında başlıyor. Bunu yapan Hazreti Ömer'dir, halife. 3. halife. Celali takvim bizim sadece Melikşah döneminde kullanılmış. Büyük Selçuklu Devleti'nde Ömer Hayyam yapmış. Birazdan bakacağız ayrıntısına. Rumi takvim Osmanlı'da ve Cumhuriyet döneminde sadece mali işlerin planlanması için, vergi ne zaman alınır, mali yıl ne zaman tamamlanır, bunun için sadece kullanılmış. Miladi takvimde bizim şu an kullandığımız takvim Hazreti İsa'nın doğumuyla başlıyor. Avrupa'nın kullandığı takvim. Bakacağız ayrıntısına. Evet. Evet. 12 hayvan Türk takvimi bu arkadaşlar. 12 hayvanın adıyla anılıyor. Şöyle yapmışlar. 12 tane hayvanı bir derenin kenarına koymuşlar ve onları taşlarla, sopalarla kovalamışlar. İlk çıkan, karşıya geçen, yani sudan karşıya geçebilen ilk hayvana birinci yılın adını, ikinci hayvana ikinci yılın adını, işte 12. olana da 12. hayvanın adını koymuşlar. Eskiden yaptıkları bir savaşın tarihine üzerinde ne kadar zaman geçtiğini hatırlamayınca takvim yapmaya karar vermişler ve böyle hayvanları dereden karşıya taşlarla, sopalarla kovalayarak bir takvim oluşturmuşlar. Birinci kazanan sıçan olmuş, yani fare. Birinci ayımız fare ayıdır arkadaşlar. Evet, İslamiyet'e girinceye kadar, yani İslam Müslüman oluncaya kadar bu 12 hayvanlı Türk takvimini kullanmışlar. Çinliler de kullanmışlar. Hatta Çinliler hayır bizim diye iddiası var. Yani 12 hayvan Türk takvimi değil, 12 hayvanlı Çin takvimidir bu diye Çinlilerin iddiası var. Sahipleniyorlar. Evet, geçelim hemen. Evet, hayvanlar. Şimdi bir diğer takvime geçeceğiz. Hicri takvim. Evet, Hicri takvim ne demiştik? Mekke'den Medine'ye hicretle başlıyor. Hazreti Muhammed'in hicretiyle başlıyor. Sadece bu takvim ay yılı esasına göre hazırlanan takvim. Diğer takvimlerin hepsi güneş yılına göre hazırlanmış arkadaşlar. Hicri takvim biz sadece ne için kullanıyoruz bugün? Dini gün ve gecelerin belirlenmesinde. Yani Ramazan bayramı ne zaman, Kurban bayramı ne zaman, Kandil ne zaman? Ancak bunlar için kullanıyoruz. Yoksa günlük hayatta artık Araplar da başkaları da bu takvimi kullanmıyorlar arkadaşlar. Hicri takvim bu. Hazreti Ömer zamanında 639 yılında yapılıyor. Başlangıcı hicrettir. Önemli bir takvim. Genelde sınavlarımızda miladi takvimle hicri takvim arasındaki fark nedir diye soruyoruz. Bunları bilin arkadaşlar. Veya güneş yılı esas takvimlerle ay yılı esas takvimler arasındaki farklar nelerdir gibi sorular sorabiliriz. Diğer sınavlarınızda da çıkar. Üniversite sınavlarında da çıkar.
Celali takvim güneş yılı esasına göre düzenlenmiş. Yani dünyanın güneş etrafında bir kez dönmesiyle oluşuyor. Melikşah zamanında, yani Büyük Selçuk Devleti zamanında oluyor. Ömer Hayyam adında bir matematikçi, astronom, şair, biliyorsunuz büyük bir insandır Ömer Hayyam. Ömer Hayyam yapıyor. Sadece Melikşah zamanında kullanılıyor. Melikşah öldükten sonra tekrar Hicri takvimi Türkler kullanmaya devam etmişler. Rumi takvim bu. Güneş yılı esasına göre düzenlenmiş. Osmanlı'da sadece mali işlerin planlanması için kullanılmış. Yani günlük hayatta yine Hicri takvim kullanmaya devam etmişler. Sadece mali işlerde arkadaşlar kullanmışlar. Yani vergi toplamak, işte mali yıl ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor bunun için kullanmışlar. Cumhuriyet zamanında da bir süre kullanılmış. Sadece ama Cumhuriyet zamanında da sadece mali işler için. Arkadaşlar umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Abone sayımız çok düşük. Desteğinizi bekliyorum. Miladi takvim, milat biliyorsunuz doğum demek. Hazreti İsa'nın doğumuyla başlıyor. 1 Ocak 1926'da da <clears throat> Büyük Atatürk ile beraber biz de Türkiye Cumhuriyeti olarak miladi takvimi kullanmaya devam ediyoruz. Güneş yılı esaslı takvimi Mısırlılar buluyor arkadaşlar. Ay yılı esaslı takvimi de Sümerliler buluyor. Yani güneşin dünyanın güneş etrafında dönmesini gözleyerek, izleyerek Mısırlılar güneş yılı esas takvimi yapmışlar. Zaten miladi takvimi geliştiren Mısırlılar. Ayın dünya etrafında dönmesini gözlemleyerek de Sümerliler ay yılı esaslı takvim yapmışlar. Sadece hicri takvim biliyorsunuz Türklerin kullandığı takvimler arasında ay yılıydı. Diğerleri güneş yılı. Bu da takvim hesaplamaları arkadaşlar. Bunlara bakın. Yüzyıl hesaplamaları. Dersimiz bu hesaplamalarla devam ediyor. Evet. Yüzyıl nasıl bulunur? Mesela 1400 yılı kaçıncı yüzyıl oluyor? Bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl hesaplanıyor bu? İşte bu tablolardan 7. yüzyıl nasıl bulunuyor? Hangi yüzyıllar oluyor? 1453 hangi yüzyıl oluyor arkadaşlar? Bunları yorumlara nasıl bulduğumuzu, nasıl hesapladığımızı ayrıca anlamadıysanız bu tablolardan sorabilirsiniz. 1881'de 19. yüzyıl olur. Çünkü 18'e 1 ekliyoruz ilk iki rakamına. Çıkan rakam 100 yıl oluyor. Miladi yılı hicri yıla çevirmek bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Takvim çevirme. Miladi yılı, Rumi yılı çevirme. Bunların formülleri bunlar arkadaşlar. Formüllerle ancak yapabilirsiniz. Rastgele olmaz. Evet, bu da takvim dönüştürme. Evet. Miladi takvimi hicri takvime dönüştürme. Evet, bu formülleri dikkatlice yazın, yazarak çalışın. <coughs> Yazarak biliyorsunuz sadece matematikte, fizikte formül olmuyor. Bizde de bakın tarihte de formüller var. Evet. Evet, takvim hesaplamalarıyla. Evet arkadaşlar, dersimiz buraya kadar. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur.